Şırnak'ta Dicle Nehri'ne giren ve akıntıya kapılarak kaybolan iki çocuktan birinin cesedi bulundu. Nur Mahallesi'nde dün akşam saatlerinde İdris Pütrü ve Zekeriya Negiz Dicle Nehri'ne girdi. Akıntıya kapılan çocuklar bir süre sonra kayboldu. Çevredekilerin haber vermesi üzerine olay yerine polis ve arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Cizre Belediyesi sualtı arama kurtarma ekibince dün geceden bu yana yürütülen çalışma sonucunda Pütrü'nün cansız bedenine ulaşıldı. Sudan çıkarılan Pütrü'nün cesedi otopsi için ambulansla Cizre Devlet Hastanesi morguna götürüldü. AFAD Cizre Belediyesi sualtı arama kurtarma ve polis ekiplerinin Negiz'in arama çalışması ise devam ediyor. Aranan diğer çocuk Negiz'in ailesi nehrin kenarında endişeli bir şekilde çalışmaları takip ediyor.